Aygaz Otogaz.
Bu kez Beşiktaş Mogaz Hentbol takımının başarılı sağ oyun kurucusu Ramazan Döne ile buluştuk. Hentbola Rize İslampaşa Spor Kulübü'nde başlayan, ardından Çankara Belediyespor'da forma giyen oyuncu, şimdilerde Beşiktaş Mogaz Hentbol takımında uzaktan attığı isabetli şutlarla dikkat çekiyor. L P G'li aracımızı test eden Ramazan Döne'ye izlenimlerini sorduk. Başarılı bir hentbol oyuncusu olarak yüksek performansın olmazsa olmazlarınız arasında yer aldığını düşünüyoruz. L P G'li aracımızın performansını nasıl buldunuz?
Valla ben e, ilk defa bir L P G'li araç kullandım ve ilk defa da bindim daha doğrusu. Da bundan önce hiç binmemiştim ve kullanmamıştım. E, ben çok memnun kaldım. Hiç böyle olduğunu bilmiyordum açıkçası. Hem e, seyir halindeyken çok fazla e, rahatsız etmiyor. E, çekiş gücü iyi. Me-, diğer, e, benzin ve dizelden hiçbir açıkçası farkı yok yani bana göre. E, hani bundan sonra e, belki ileriki zamanlarda kullanabilirim ben L P G'li araç.
L P G hakkında daha önceden neler biliyordunuz?
Yani çok fazla bir bilgim yoktu ama e, biz kulaktan dolma bazı şeyleri biliyorduk. E, sonuçta e, benzin ve e, dizeli alternatif olarak e, çıkarılan bir yakıttı. E, ama e, Türkiye'de çok hassas tutulmaya başladı. Türkiye'de ciddi bir L P G'li araç var. Bunların belki hani fazla olmasının hem ekonomik açıdan e, sebebi olabilir. Yani daha uygun fiyatı, daha kullanışlı, ondan olmuş olabilir diye düşünüyorum yani.
Sizin de söylediğiniz gibi Türkiye'de her yüz araçtan kırk biri L P G'li. L P G'nin bu kadar yaygın bir şekilde kullanımı hakkında neler söylersiniz?
Yani dediğim gibi bu ilk faktör bence ekonomik olabilir. Türkiye'de çünkü hayat şartları onu gö- gösteriyor, gerektiriyor. Ama e, bunun içerisinde performansı da ben bugün test ettim, baktım, çok memnun kaldım açıkçası. Onun da bir etkisi olabilir. E, bence bundan sonra daha çok olacağını düşünüyorum. Çünkü e, hem demin dediğim gibi maddi anlamda birazcık daha ekonomik olduğu için yavaş yavaş e, bu ilk çıktığı zamanlarda çok azdı. Şimdi baktığın zaman nereden baksanız yüz araçtan kırkı diyorsunuz. yüzde kırk bir L P G e, araç var. E, ben bunun daha fazla artacağını düşünüyorum.
L P G bir de çevreci özelliğiyle ön plana çıkıyor. Bu konuda neler düşünüyorsunuz?
Yani sonuçta Yaşadığımız dünyayı temiz tutmamız lazım. Hem soluduğumuz hava olsun. Yani bu diğer yakıtlarda bu yok açıkçası. Dediğiniz gibi birazcık daha çevreci.
Fransa'da düzenlenecek iki bin on yedi Erkekler Dünya Şampiyonası grup elemelerinde Belçika ve Çek Cumhuriyeti ile karşılaşacak A Milli Erkek Hentbol Takımı'nın aday kadrosuna davet edildiniz. Bu konudaki düşüncelerinizi öğrenebilir miyiz?
Ya ben yaklaşık olarak on beş senedir A milli takımda mücadele ediyorum. Ee, ve her sene bir turnuva geçiriyoruz, grup eleme maçları. Bunlardan bir tanesi bu, bu sene oynayacağımız. Ee, oynayacağımız rakipler aslında e, dişimize göre rakipler. Yani kazanma şansımız yüksek diyebilirim. Yani ancak bizim e, Türkiye'deki hentbolde çok fazla bir e, yer sahibi olmadığı için Avrupa'da biz bu grubu çıktığımız zaman playoff oynayacağız. Playoff oynadık. Eğer playoff'tan e, başarılı olursak Avrupa Şampiyonası'na gideceğiz. Şimdi öncelikli hedefimiz burası. E, biz dün kampa başladık. E, yaklaşık olarak bir yirmi gün bir kamp süreci geçireceğiz ve yirmi gün sonra e, bitecek. E, İnşallah istediğimiz gibi bu gruptan çıkarak playoff oynayarak e, hedefimiz o. Düşündüğümüz şeyler olursa, e, antrenmanda yaptığımız şeyleri maça da yansıtırsak ben çok fazla bir sıkıntı yaşayacağımızı düşünmüyorum. Çünkü çok yetenekli, çok tecrübeli arkadaşlarımız var takım içerisinde. İnşallah başarılı oluruz diye düşünüyorum.
Peki Mogaz'ın Beşiktaş'a sponsorluğu ve hentbol sporuna katkıları hakkında neler düşünüyorsunuz?
E, Mogaz'ın e, bize katkısı çok büyük. Hem maddi hem manevi. E, özellikle ben bu on senedir bu şey, Beşiktaş'ta oynuyorum. E, ilk defa bir sponsorumuz var iki yıldır. E, bence bu sponsorlukların sadece e, Beşiktaş değil diğer kulüplerde de artması lazım. Başarı istiyorsak e, başarının aslında en büyük nedenlerden bir tanesi sponsor desteğidir. E, Mogaz'a buradan çok teşekkür ediyoruz bizlere destek verdiği için. İnşallah bunu arttırarak devam ettirirler. E, Biz onların istedikleri her hedefi e, yapmaya hazırız. Artık bundan sonra bence Türkiye Ligi bizim için çok yeterli değil. Biz artık Beşiktaş Mogaz olarak Avrupa'da bir kupa kaldırmak istiyoruz.
Yoğun antrenmanlarınız arasında bize vakit ayırdığınız için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Aygaz Otogaz.